Herkese uzun bir aradan sonra merhaba. Artık İstanbul'da çalışma hayatına dönünce yurt dışı seyahatlerimize biraz ara vermek zorunda kaldık. Ee, ne zamanki gezgin gibi yaşayabileceğim, o zaman daha sık video atacağım. Gelecektir o günler, bekleyelim. Bugün artık hani İstanbul'da çok sıkılıyoruz bildiğiniz gibi, her ne kadar çok sevsem de ne yapabiliriz diye düşünürken günübirlik Mudanya'ya geldik. on bir buçuk e, seferiyle geldik. Bir buçukta indik. Daha erken sekiz buçuk gibi binmeyi de tercih edebilirsiniz. Budo ile geldik. iki yüz otuz lira kişi başı bilet. Ee, şimdi ne yapacağız? Aslında çok doğaçlama, öyle bir program yapmadık. Mudanya'da geziyoruz. Şimdi sahildeyiz. Ara sokakları geziyoruz. İşte Rum evlerine bakacağız. Böyle küçük e, tatlı dükkanlar var. Onları gezeceğiz. Tirilye'ye gideceğiz. Bakalım bugün nasıl olacak? Hep birlikte hem biraz aramız ısınır hem de İstanbul'a yakın iki saatlik bir mesafede neler yapabiliriz birlikte onlara bakarız. Ben epey yürüdüm çünkü video çekmeyi düşünmüyordum. Deniz otobüsünden inince e, yolun sağ tarafına doğru ilerledim. Böyle küçük evlere geldik, sahile ulaştık. Aslında artık çekiniyorum video çekmeye. E, alışmıştım. Tekrar o alışkanlığımı kaybettim. Ama yavaş yavaş kazanacağız. Şöyle bir sokağı da size göstereyim. Annem deniz kenarında dinlenirken. Bakın Mudanya Mübadele ve Anı Kültür Evi'ne geldik. Girebiliyor muyuz bilmiyorum ama bakacağız. Epey yolun sonuna doğru yürümüştük. Şimdi geri dönüyoruz. Hem size göstermiş olacağım. Şimdi Mütakere evine gideceğiz. Girebilirsek herhalde girebiliyoruzdur. Bakalım. Mudanya Mütareke Evi Müzesi. Fotoğraf çekiliyor mu bilmiyorum içeride. Bakacağım. Ücretsiz burası. Şöyle size önce bir etrafını göstereyim. Çalışma saatleri. Haydi girelim.
Müzeden çıktık. Fotoğraf çekmek yasaktı. Ee, gizlice üst katı çektim. Çok özür dilerim yetkililerden ama ne yapayım. Ee, sonra bu arada müze kartla giriş. altmış lira gibi bir şeydi. Öğrenciye de otuz lira müze kart. Böyle bir hediyelik otomatı vardı. Oradan bir şeyler aldık. Ama dikkat edin, her bozuk parayı kabul etmiyor. Ee, az kalsın parayı kaptırıyordum ama kaptırmadım, hallettim, aldık. İnanır mısınız? Saat kaç oldu şu anda? Anne bir baksana.
İki buçuk.
Saat iki buçuk ve biz daha kahvaltı bile yapmadık. Şimdi gidip bir şeyler yiyeceğiz. Burası da böyle sahili. Boydan boya. Müzeyi beğendin mi?
Beğendim.
Güzeldi değil mi?
Duygulandım. Evet. İsmet Paşa'nın kahramanı.
Ay, korkma korkma bir şey olmaz. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Keyifler yerinde. Hava güzel, fena değil. Yani çok sıcak değil ama yine de idare eder. Ekmek yeme keyfi. Böyle sahilde balıkçılar var. Güzelmiş buranın balıkçıları. İnternette öyle diyordu. Bugün yer miyiz bilmiyorum. İl- Yani işte İskender mi yiyeceğiz, onu mu yiyeceğiz?
Akşam yeriz belki. İskender burada var mı bilmiyorum ki. Düzgün bir şey.
Vardır yani. Bakacağız bakalım. Şurada mı yiyeceğiz? Hı? Şimdi burada mı yiyeceğiz?
Aa, evet evet.
Biz daha hiç kahvaltı bile yapmadığımız için şimdi burayı bir beğendik. Burada otur, oturup bir şeyler yiyeceğiz. Kediler kuduruyor bir yerden mi, nerede? Ve gözleme söyledim. iki yüz on lira yani. Biraz pahalı ama bakalım lezzeti güzelse neden olmasın. Annem de salçalı sokak tostu diye bir şey aldı. Bakalım güzel mi söyleriz, ona göre kahvaltı yapabilirsiniz. Bayağı bir şey serpme kahvaltı seçenekleri falan var. Değerlendirebilirsiniz. Menüyü de olmazsa paylaşırım. Şuraya bir yere koyarım.
Ne güzel de espri yapmış.
Heh, gözleme çok güzel. Çok memnunum bu kararımdan, sen?
Ben de çok memnunum. Köyümde gibi hissettim ama benim köyüm yok.
O derece güzel yani. <laughs> Olmayanı hissettirdi. Afiyet. Bu kafeye gelinir. Nevale Fırın'dan çok memnun kaldık. Yani gerçekten her şeyi güzeldi. Ee, iki kişi beş yüz yetmiş beş T L ödedik. İşte içerisinde bir sokak tostu, gözleme, Türk kahvesi, bir de Nescafe var. Ama tabii daha uyguna da getirebilirsiniz. Ama gerçekten değdi çünkü çok lezzetliydi. Tercih edebilirsiniz. Tam böyle kahvaltı yapmalık mekan. Ee, şimdi Tirilye'ye gidiyoruz. Tirilye'de de e, çok güzel kahvaltı yerleri ve balıkçılar varmış. Artık oradaki kahvaltıyı başka zaman yapacağız. Hem gidince de göreceğiz gerçekten güzel mi? Birlikte bakalım. Deniz otobüsleri buraya ulaşıyor. Hemen şuradan da Tirilye minibüsleri varmış. Şimdi deneyimleyeceğiz bakalım. Ee, galiba yirmi dakika falan sürüyor Mudanya'dan Tirilye'ye. Burada bakın otobüsler de var. İşte Güzelyalı Mahallesi'ne falan gidiyor. Ama oralarda pek bir şey yokmuş. Biz sorduk. Acaba dedik hani daha merkezi bir noktası var mı, gidilir mi diye. Oralarda bir şey yokmuş. Ama yine de araştırırsanız, bir şeyler bulursanız yorumlara yazabilirsiniz. Balonlu çocuk. Şimdi şurada bir yerden bineceğiz minibüse. İskele de burası. Trilye minibüsler saatte birmiş. Şurada bekliyoruz bakın şu otomatın önünde. Beklerken de bir teyzeye yardım ettim. Şey yüklüyordu, su yüklüyordu. Nasıl bir şey bilmiyorum ama o esnada da aktivite oldu yani. on beş dakikadır bekliyoruz. Umarım gelir bir üç beş dakikaya bakalım. Şöyle.
Her gün geliyor geziyor böyle araba minibüslerle.
Biliyor canım, görüyor musun ya?
Aha.
Bence yok ya. Fark etmez.
Şeyde tekmiş.
He?
Fark etselerdi
Vallahi onu pek hatırlayamayacağım Savaş ama yalnız ağaçlarını falan budamaya geliyorduk o zamanlar, ufaktık biz, odun budamaya geliyorduk.
belli olurlardı ama acaba yapacak bir şey yok.
Bıçkıdan anlamıyorduk o zaman, budamadan.
Belli de olmuyor.
Ağaç dalları buduyorduk yani, odunları buduyorduk. Çok geldik, rahmetli Çetin abi getirdi bizi hep buralara.
Bir de vermezler. Benden verirlerse Cuma'yı Cuma günü hemen yaparlar.
Hayat böyle devam ediyor işte be. Birilerimiz gidiyor, birilerimiz geliyor.
Cumartesi pazartesi. Aa, cumartesi pazar bu gelecek.
Hayat kısa Hüseyin.
Sezer abi özledim seninle muhabbet yapmayı be.
Nefes alıp vermeye dikkat et.
Yol çok güzeldi. Şimdi indik, Trilye'deyiz. Yalnız minibüs efsaneydi. <laughs> Mutlaka minibüse binin. Belki böyle dört gibi binerseniz daha iyi. E, böyle köylerine geri dönüyorlar işlerini bitirip. Bir sohbet muhabbet kafayı yersiniz. Herkes birbirini tanıyor. Bir de şey var galiba, minibüsçü Savaş. Ha, diyor ki Savaş diyor beni diyor Marmara Birlik önünde bekle de geliyorum ilaçlarımı alıp falan. Ortam çok iyi yani. Şey, insanlar çok sevimli ya.
Evet, çok sıcakkanlılar. Şimdi e, dönüş listesine bakacağız çünkü yedide anam bir şey çarpıyordu. Geçmeyelim mi? Bakmayalım mı?
Hayır, buradan ineceğiz ya sahile. Sen git şeyi çek.
Ha, ben gideyim bakayım, tamam peki.
Çek fotoğrafı.
Tamam.
İkimiz mi?
Saatle, minibüs saatlerine bakacağız da yedide deniz otobüsü var tekrardan. Durun bakayım. Ya güzelmiş ya, gidesim gelmeyecek kesin. Dur bakalım. Nerede bulamadım ki? Neyse şuna bir bakayım da sonra videoya devam edeyim. Böyle bir yer şimdi bize burada yaşayan birisi dedi şuradan aşağı inin sahile gidersiniz. Bakalım, onu dinledik ama <laughs> herhalde doğru demiştir. Kendisi de belli sahili seviyordu. <laughs> Yol boyu şey çekti. Denizi çekti. Sanki burada yaşamıyor gibi. Ay Allah. Şuraya bakın. Bir şey olmaz. Trilye geniş sokak. Aa.
Buradan mı iniyoruz sahile? Tamam. Teşekkür
Sağ olun.
Bir şey olmaz. <laughs> Tamam.
Anneciğim bakışa bak ya. Bak da korkak bakıyor. Bak bak bak. Oh.
Maşallah.
Annemin kankaları. <laughs> Gel gel geçeriz ya, bir şey olmaz. Gel şu köşeden geç. Şöyle işte şuradan. Annem biraz korkuyor da. Gelme oğlum gelme. Sen git anne git. Git anne. <laughs> Geçmeyecek ki, oturacak. <laughs> Ya Allah'ım yarabbim. <laughs> Ay çok güzelmiş ya. Anne bak, zeytin ve zeytinyağı diyor. Anne tam niye bağırıyorsun? <laughs>
Zeytinyağı, evet.
Hı. Trilye sofrası. Ev yemekleri varmış. Bakalım.
Ay çok şirin.
Çok güzelmiş ya.
Tatlı.
Ramazan olduğu için hareketsiz galiba. Bak sanat evi bile var yani küçük yerinde.
Herhalde. Gerçekten.
Yani takdire şayan ya. Çay beş T L, inanamıyorum.
Anne bağırma, niye bağırıyorsun? Allah Allah.
Çay beş T L.
Anne bak kankalarından biri de duruyor orada.
İkisi. Bir yavrum.
Abi sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Minnoş. Gelecek mi? Gel iki dakika gel. Heh. Gel seni bir seveyim gel. Gel seni bir seveyim gel. Korkacaksın mı benden? <laughs> Oy oy.
Bak bak kucaktaki kediye bak. Amca seviyor.
Ne yapıyorsun sen? Bizi mi bekliyorsun sen? Sen bizi mi bekliyorsun sen? Ki ağzını yerim ağzını. Hmm. Of, serseri. Şu sepetçiye bakın. Bak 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 gidiyor bak.
O mu yüksek? Burada beş işimi bırakmam ki.
Bizle geliyor. Bakın bize Tirilye'yi gezdirecekmiş. İyi gezdir bakalım. <laughs> Geliyoruz ya, geliyoruz. <laughs> Gidiyor muyuz diye bakıyor. <laughs> Anneciğim, anneciğim. Ama kedilere yapma oğlum be. Ha, oynayacaksın.
Ha, oynamayacak, alışmış.
Tamam. Ha bak burada da sepetçi var.
Ha.
Geç geldik buraya ya. Tüh.
Olsun.
Neyse yeter.
Yine geliyor.
Hadi gel gezelim gel. Gel göster etrafı. Video çekeceğim tamam.
Hadi sen de bizi gezdir.
Sen göster. Hadi.
Hadi gel.
<laughs> Harika bir yer. Buralara bakmayın. Buraları muhtemelen yeniliyorlar. Sahil şeridini. Çok güzel olacağına eminim. Şu anda da o kadar güzel, o kadar sakin ki. Ve esnaflar da çok tatlı. İnsanlar çok iyi. Hayvanları seviyorlar. Aa, bakın şöyle birazcık yürüyelim. Çok beğendim ya.
Yani direkt mesela Mudanya'da inince o mütareke evini falan gezin. Hızlıca bence Trilye'ye gelin. Ama tabii çok şey yapmayın yani. Sakin sakin gelin. Karmaşa oluşturmadan gelelim daha iyi. Yapısını bozmayalım. Bakın şöyle. Çok güzelmiş. Ya şimdi videodan böyle anlaşılmıyor. Yaşayarak bazı duygular anlaşılıyor. O dinginliğini anlamak zor biraz videodan ama olsun yine de. Gerçekten güzel yani. Bu konuda güvenebilirsiniz. Bakın burada teknelerin olduğu bir kısım var. Çok güzelmiş. Ya gerçekten o kadar dingin ki zaten bu mevsimde tercih edilmiyor anladığım kadarıyla. Çok doğru bir zamanda gelmişiz. Şöyle biraz yaklaşayım. Suya bakın. Şurada biraz deniz anaları var ama girecek halimiz yok zaten. Bakın kim geldi. Merhaba de. Ha? Bak anam güzelim, şu manzarada bir de güzel bir kız geldi. Gel biraz göster kendini ama popoyu değil.
Ciğerciler Çarşısı'nda. Orayı sene yetmiş dokuz şey öyle yetmiş dokuz.
Bir daha gelmediniz mi?
Ya ara sıra ben gençliğimde gidiyordum şeye, ceviz, kuru ceviz götürüyordum. yetmiş dört yetmiş beş yıllarında Küçük pazarı bilirsin Haliç'te. Kantarcılar Çarşısı var. Küçük pazar kuru yemişçiler, toptancı hali vardı.
Tamam. Hı hı. Tamam tamam.
Oraya gidiyordum. Şimdi artık ne oldu kim bilir oralara. Haliç kıyısında.
Şimdi burada salep içmeye oturduk.
Wish that I could cry, fall upon my knees, find a way to life.
Burası aslında kendi çapında bir konaklama yeriymiş. Eski Rum evi. Şimdi size göstereyim, içeriği izin aldım. Böyle bir oda.
<laughs> Ne yapıyorsun? Size o çektiğim kafenin sahibi Güray Bey'le tanıştık. Bizi Mudanya'ya o bıraktı araçta, burada iftara geliyormuş. Sağ olsun. Öyle tanıştık, sohbet ettik. Artık döndük. yedide şeyimiz var, feribotumuz. Bugün böyle kısa sürdü ama tekrar geleceğim. Bu sefer geldiğimde oranın halkıyla da konuşup size oranın yaşamını anlatmak, aktarmak istiyorum. Şimdilik böyle olsun, böyle küçük bir tanıtım gibi. Tekrar görüşüyor olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.